Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Hıncal Uluç'tan kötü haber. Kaldırıldığı hastanede yoğun bakıma alınan spor yazarı ve yorumcusu Hıncal Uluç'un entübe edildiği öğrenildi. Duayen spor yazarı ve yorumcu Hıncal Uluç'un sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Kısa süre önce yoğun bakıma kaldırılan Hıncal Uluç'un entübe edildiği ifade edildi. Hukukçu Ural Aküzüm sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Hıncal Uluç entübe edildi. Hıncal abiye Allah'tan şifa versin, dualarınızı bekliyoruz ifadesini kullandı. Hıncal Uluç kimdir? bir Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Kilis'te dünyaya geldi. İlkokula Bandırma'da başlayan Uluç, bin dokuz yüz elli senesinde Kilis'te bitirmiştir. bin dokuz yüz elli iki senesinde ortaokula Antakya'da başlamış ve geri kalan eğitimini de Ankara Kurtuluş Lisesi'nde tamamlamıştır. Bir dönem İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde öğrenim görmüş, sonrasında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazanmıştır. Yeni Gün gazetesinde spor sayfası hazırlamaya başlayan Uluç, böylece gazeteciliğe ilk adımını atmış oldu. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde askerlik vazifesini tamamlayan Hıncal Uluç, Yankı'da çalışmaya başladı. Yankı'daki ekip eski Yeni Gün ekibi olduğu için uyum sorunu yaşamamıştır. Aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi'nde paralel olarak haftada iki gün spor yazıları yazmıştır. bin dokuz yüz doksan yılında Sabah'ta başlayan Uluç, bin dokuz yüz doksan dört yılında uğradığı bir silahlı saldırı sonucu topuğundan vurulmuştur. Bizler de kanalımız olarak Hıncal Uluç Beyefendi'ye Allah'tan şifalar diliyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz.